Evet, buradan herkesi Van'dan Akdamar Kilisesi'nin önünden herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Van'ın Akdamar Adası'nda bulunan Akdamar Kilisesi'ni restore etmiş, halkın ziyaretine açmış. Hem Türk vatandaşları hem de Ermeni vatandaşları gelip ziyaret edebiliyor. Biz de dileriz ki Batı Azerbaycan'da bulunan bizim ana dede topraklarımız olan İrevan'daki Türk Camisi'nin, yani Göy Mescidi'ni de ziyaret etmek isteriz. İnşallah bir günde orada Türkler gider, aynı bu şekilde oraları ziyaret eder. Bunu en büyük dileğimiz budur. Buradan herkesi Akdamar Kilisesi önünden sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz.